Evet. Selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Costal'dayız. Samsun Çarşamba Costal köyündeyiz. Annemleri ziyarete geldik. Ve kahve keyfi yapacağız annemlerle birlikte. Annemle babamın. Bol süt. Ben götüreceğim.
Yok, gelecekti o ama.
Evet. Gelecek mi babam? Bazen işe dalıyor da gelmiyor ya.
Bilmiyorum.
Hayatım sana sade yaptım.
Hı hı.
Şekerini de atayım.
Tamam ben gelirim orası.
Gel. Gel hayatım.
Sen de yanına.
Gel.
Gelmek zorunda düşeceğim.
Her zaman tatlımız olurdu ama bugün yok kahvenin yanında.
Olsun, yaparız ya. <laughs>
Sabah erken çıktık biz.
Erken geldik. Kahvaltımızı ettik işte. Kahvaltıdan sonra evet, annemin her zaman gerçekten tatlısı olurdu. Vallahi olurdu.
Evet. Dün bitti ama dün misafir geldi.
Ne tatlısı vardı?
Şeker atmıştım.
Kedi dilinden
Atam. Kedi dili mi? Oo, o da çok güzel oluyor.
vardı. Beş yağmur vardı. Nurcan abla geldi, Emine geldi.
Ama sen oraya oturma ya. Bütün geç.
Dur geleceğim şu Deniz'e
Bence de.
Yani gözüm kapanmak
ben
Ya
istiyorsun.
şey yapacağım.
da sen git buraya, o oraya geçsin.
Yok yok. Yok. Denize az kahve yapayım ben. Deniz kahvesi de
Onlar gelince mecburen bitti. Büyük şey borcama yapmıştım.
Peçete verir misin bana?
Ha, misafir vardı.
Bir peçete ver.
Tamam.
Yoksa bitmiyor.
Ben Nurcan ablayı da çok özledim.
Ama ben
Onu da görmedim bayağıdır. Değil mi?
şey, belim tutulmuştu benim, iki gündür şey yapamıyordum. Dün Emine yoğurt şey, yayla çorbası yapmış.
Aa, en sonunda yaparım.
Getirmiş. Bak, ne zaman hastalanırsam Nurcan abla hemen şey getiriyor.
Geliyor mu anne? Getirir tabii ya.
Yemek getiriyor.
Allah razı olsun vallahi. Yok ya. Buradakiler gerçekten komşuluklar çok güzel. Buradaki komşuluklar.
Köy hayatı da zaten hayatım yani öyle olması gerekiyor.
Köyde. Heh. Yani.
Burada başka türlü durulmaz.
Herkes
Kimse kimseye bir şey yapma, yardım etmedikten sonra, yapmadıktan sonra.
tabii canım. Mesafe uzak, biz yasak önemli. Zaten gelemiyoruz. Deniz sana kahve yaptım. Şeker koymadım. Şimdi şeker az diyecek.
Bunda biraz yaza doğru şeye ameliyata.
Elin yanar, dikkat et.
Zaten okul okul.
Deniz'in evet bir an önce onun randevusunu alacağım anne.
He, onu aynen öyle. Hı.
Benim kışın şey olmaz diye çok ağır, ağrısızlığı olur.
Şimdi pandemi var diye biraz korktum ama.
Bir de pandemi var, belki ameliyat ameliyat etmezler.
Şey mecbur olan ameliyatları yapıyorlar. Yani
Yapıyorlar değil mi?
Ya bu iki acil değil diye.
acil olanları yapıyorlar.
Hem de veriyorlar da. Yani ne olacak ki? Çocuk kıyafetinden hiçbir şey olmuyor.
Şeker attılar, baktın mı tadına?
Hmm.
Baba şekersiz mi?
Bakmıştır, bakmıştır.
Çok.
Tavuk mu o, horoz mu o şeyin üzerine atlıyor, oradan buraya girmeyi istiyor.
Ne? O, ayakkabılığın mı?
Olur mu ayakkabının şeyin ya?
Neyin baba?
Aa,
Ağın, ağın üstündeydi.
Ya ay
şey, çilli mi?
İçeri geldi.
coştular.
O siyah olan mı?
Ha, o horoz. Yok, çilli.
Yok yok, kirli kirli.
O siyah hiç bekli hiç o.
Çilli şey değil mi? Siyah beyaz olan değil mi?
Ha.
Az önce dışarıdaydı ya.
Aha, aha.
Gri beyaz, ha. Ha.
Ay, ay, o şey acayip canı.
Hı.
Böyle geliyor ayağımın üstüne basar. Böyle bakıyor bana bir sanki yemek verecek diye.
Ay sen şimdi sen git o el, elinde bir şey görsün, küçücük bir kap görsünler, ne görürlerse görsünler.
Hı?
Hepsi ayağının dibinde. Şey, ayaklarımı didikliyorlar.
Tabii canım hemen içeri girmek istiyorlar ya.
Şey, terlikle gidiyorum ya, tırnağımda şey var, e, siyah nokta var. Onu onu doluyor. <laughs> Hepsi.
Bir aç kalıyorlar herhalde.
Şimdi kaç tane tavuk var anne?
otuz beş taneden fazladır.
Ay maşallah. Hepsinde derdine derman oluyorsun yani ayrı ayrı.
Ha, bir tanesi var. Allah'ım geliyor, eve, eve giriyor, kapıyı açık bulursa odaları hep geziyor, dış, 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 şeye, dışarıya çıkıyor.
Siyah mı o da?
Yok, o da çilli.
Yani siyah, siyah bir tane vardı. O da bayılıyordu eve girmeye.
He.
Hırsız gibi girip kovalıyorsun.
Şeyi gördü, şeyi, iki tane beyaz getirmişti Fırat.
Horozlara.
Gir, girmişler yatak odasına.
Hı hı.
Aynanın, e, şifonyerinin önüne yatmışlar ikisi de. Ha, bir de o gele, geldiği yerde evin içinde yaşıyorlarmış onlar.
Hadi ya.
Ha.
Bir de süs tavuğum vardı bir.
O öldü.
Süs horozu muydu o?
Ha, o birdenbire öldü. Ha.
O şey mavi yumurtluyor dedikleri ne oldu lan?
O bir tane kaldı. İki taneydi.
Bir tane anne mavi yumurtluyor mu?
He.
Daha yavru o.
Yumurtlama şeydi ki.
Ha yavru. Onu bilmiyorum.
Büyüğü öldü. Onun da büyüğü öldü.
Hmm. Süs gibi duruyorlardı bir yerde. Put gibi böyle hiç hareket etmeden değil mi?
Hmm. Evet.
Hı hı. Şeyin önünde duruyordu da. Aynanın önüsünde.
Horoz nasıl oldu onu anlamadım.
Ya horoz aniden öldü.
Demek ki hastalandı.
Ona çok
Olur.
Ya hastalan, mesela öbürleri hastalanıyor. Günlerce tedavi etmeye çalışıyorum ama bu birdenbire öldü.
Bak ötekiler nasıl iyileşmiş. Yani o beyaz olan.
Şey, o mavi yumurtlayan da hastalandı.
Ha.
Gözü falan iltihap oldu. Onun gözüne damla sıktık. Antibiyotik falan içirdik. İyileşti o kendi. Ya ben
O kahverengi de iyileşti. O da şeydi. Burnu akıyordu, gidiyordu
he kar.
Hmm.
neredeyse. O da iyileşti.
Hı hı, bir tanesi var. Çok hastaydı, iyileşti.
Kahverengi.
Değil mi? O belli olmuyor ya.
Topola diyorum. Orada topal var bir tane ya. Ayağı.
Ayağı sakat olan var ya.
Anne sen onun eline besliyorsun.
Hmm.
Onu diyorsun değil mi?
Hmm, ona şey attım.
Dışarıda.
O şey mi? Kırık olan mı ayağı?
Hmm.
Dışarıda ya.
Ha.
Çıkarttın mı?
Ben dışarıda gördüm onu.
Kaçmış mı?
Yok. Aşağıdadır o kapalı.
Yok anne.
Izgara yeri. Kış bahçesinde.
Dışarıda gördüm kapının önünde böyle seke seke gidiyordu.
Aa.
Olabilir.
Ya da bir, biri kapıyı açtıysa.
Çıkmış o zaman. E, tavuklar onu şey yapmaz mı? Rahatsız etmez mi?
Yok bir şey yapmıyorlar yok.
Hı hı.
Sadece yem yerken ona yem yedirmiyorlar.
Yer yedirmiyorlar işte, onun için oraya koyuyor.
Ha, hasta oluyor. Rahatsız eder yani.
Hepsi o, onun üstünden atlıyor yem yiyeceğiz diye. O çocuğumu mahvediyorlar. Şimdi görsünler beni balkonda. Hepsi koşuyor. Nerede olurlarsa olsunlar.
Evet, az önce sen sesleniyorsun ya.
<laughs>
Bakıyorum hepsi beni tanımıyorlar ya.
Ne oldu kızım?
Yok fark etmiyor ki. Onlar yeter ki orada bir insan kafası görsünler.
Tamam kapat.
Aha.
Sen oynayacaksan oyna.
Seviyor.
Doldu mu şarjın?
Şeyi bulamıyorum ya.
Neyi baba?
Zımba tabancasını bulamıyorum. Nereye koydum?
Ya onu sen Muratlara götürmüştün ya o koltuğun
Yok, yok.
Yok babam
arkasına.
Yok,
Ha
altı götürdü anne.
yok, yok.
altına.
O değil,
O kaç bir şey
Götürdü.
o değil.
oldu.
Keşke zımba
Ha, he geçen sene.
O değil, o onu götürmez.
tabancasını bulsa ben bir kere hani şey yapmak istiyorum koltukların
Hı?
Bu havalı, o kompresörün zımba tabancası.
arkasına falan. Baba vidaları buldun mu?
He?
Vidaları buldun mu? Dolapların şeye.
He he buldu buldu ayarladı onları.
Buldu mu? Ah ay açık mı?
Ya dükkanda dükkana koydum dedi de ben
Niye şu dükkanda bir tane şey vardı, e, poşet vardı. Apo dedi ki bu eve gidecek dedi. O zaman bunları da onun içine koyayım dedi.
Ha.
O arkamdaki dolabın üstünde bir poşet vardı.
Hı,
Unutuyor çok çabuk.
Şeyler orada değil mi? Mengeneler.
Aha orada baba. Onlar işte birleştirme yapmak lazım. Bir de şu birleştirdikten sonra Murat da şu camın ölçüsünü alırsa.
Ay vidaları şey yapın da yarın onları yapın işte.
Birleştirme, birleştirmeden ziyade tutkal yapmadan o birleşmez.
Olmaz mı baba?
Tutkallayacak.
Tutkal var mı burada?
Yok. Var.
He, götür yarın giderken.
O dolap iyi oldu ya. Vallahi o dolap iyi oldu.
Bu şeyini açmış ya, ağzını açık bırakmış.
Aha.
Dondurmuş tutkal.
Evet.
Kim yaptı onu?
Onu yok. Onu aslında ben yapmadım da. <laughs>
<laughs> Yaramaz.
ben mi yaptım? Kim yaptı?
Yaramaz. <laughs> Yaramazlık mı yapmış babası?
Onun, onların şeyi, vidalı şeyler var ya, kafalar var ya,
Abdullah Can mı yaptı?
Bir şey yapıştırmaya çalışıyorum.
onlardan onun şeyi.
Ben de herhalde yatağın o şeylerini şey yaptım.
Onu kullandın mı hemen kapatacaksın ağzını, donmayacak o.
Başlığı taktınız mı?
Ha taktık taktık. Çok güzel oldu anne.
Hı. Hı.
Maşallah şey gibi. Ne diyorlar ona? Ne diyordun sen ona? Uzay mekiği gibi.
Büyük değil mi?
<laughs> Çok büyük ha, ama
Hı.
Yok şeye göre tam bazaya göre tamam da işte başlıkların şeyleri var ya böyle
güzel oldu. Daha güzel oldu ya.
Hı.
çıkıntı bombeler onlar biraz şey tuhaf duruyor ama güzel.
Ha, inşallah şu Deniz'in dolabında halledersek vallahi fazlalıklarım kalkacak orada.
Deniz zaten dolaptan kendine yer yaptı.
Ya orada saklanıyor. Büyük. <laughs>
Oturuyor orada oyun oynuyor.
Kim o?
Dün Deniz'i arıyoruz evde. Baktık ki Deniz yok dolabın içinde.
Bütün odalara baktım bulamadım. Ya Emine diyor kendi odasında diyor.
Murat diyor ki Deniz nerede diyor.
Ulan bir girdim baktım odada yine yok.
Sesi de yok, çıkmıyor.
Dolaptan ses geliyor. Konuşuyorlar. Oyun oynuyor P U B G. P U B G'ler arkadaşı konuşma sesi geldi. Ben şimdi ne yapıyorum? Oyun oynuyorum oğlum.
<laughs> Koskocaman evde yer mi bulamamış?
Aha, dolabı bulmuş kendine çocuk. Ne yapsın? Yer yok ya. İşte öyle.
Evin dış cepheye ihtiyacı var. Çok soğuk.
Çok soğuk ya.
Hmm.
Ev sahibi de hiç, ev sahibi oralı değil zaten.
Gerçekten soğuk.
Üsttekiler yok. Alttakiler de pek şey değil.
Onlar zaten kalabalık değiller ki onlar ne?
Kalabalık değil de gerekiyor ama ya.
Aha tabii canım.
Aşırı soğuk oluyor.
Çok soğuk oluyor.
Şey gibi işten yap.
İşten yapmak bir şey değil.
İşten olmaz kardeşim.
Yine maliyet oluyor.
Anne içten olma. Anne komple açık. Bak annemlerin evi ne kadar sıcak var ya anne.
Çocuklar var, şeyler var. Azıcık vurdun mu patlar. İşten daha pahalıya gelir.
Hmm.
İçten bir sorun olmaz.
Siloforu koyacaksın, silofonun üzerine şey koyacaksın, alçıpanla şey yapacaksın. Ondan sonra çok pahalıya gelir.
Hmm. Biz Samsun'daki köpük yapmıştık da üstüne boyadık ya öyle düz.
Hı hı.
Olmuyor, öyle olmuyor.
Olmuyor anne ya. Diyorum ya bayağı o şeydi.
Bizim burası da öyle. Şimdi bu dış cephe e, montalama olmuş olsa ne kadar sıcak olur.
Değil mi? Bak annemlerin evi dış cephe yok, bir şey yok değil mi?
Nasıl?
Var mı dış cephesi?
Yine boyamışlar da yapı, içten yapmışlar ya onlar.
Vardır, yoksa o kadar sıcak olmaz.
Ha, ama çok sıcak anne.
İçten dedi ya şey Esra dedi ya, içten yaptık Murat abi dedi buranın iç, içten yapıldı falan filan.
Ha.
Onlarınki sıcak çünkü onların şeye bir yere bakan açıkta camı çok çok yok. Bir ön cephesi şey.
Evet.
Evet.
Aha, aslında alt katlar mesela buz gibi olur dersin.
Başka yok.
Orası o kadar korumalı ki.
Bir de orası şey e, normal seviyeden altta olduğu için sıcak diyor işte.
Hı hı.
Bir de şey önde bahçede meyveler falan var ya.
Hı. Anne yazın serin oluyor.
Onlar zaten o şey.
Kışın da sıcacık oluyor.
Hı hı.
Hiç soğuk olmuyor. Hiç değil mi? Murat diyor ki peteğe bakıyoruz ya, yanmakla yanmamakla arasında ama su içinde kalıyoruz.
Şu şeyde iki tane şey var abi burada. Ağaç var. Oradan kestireyim. Onları götüreyim de kestireyim.
Ne yap? Ha, bunların motoruna mı?
Hmm.
Ne yapacaksın?
Kestireyim diyorum da odun olarak.
Ha, yakmak için ha, olur.
He.
Hı hı.
Çünkü buraya gel desem gelmez. Orada iki dakika.
E şey buradaki bir tane büyük kütük vardı, o ne oldu?
Onu şeye diktik ya.
Direkt.
Şuraya. Hı hı.
Nereye?
Şuraya şey internet bağlatmak için direkt dikmedik mi?
Küçük büyük.
Kütük değil.
Tamam işte kütük dedim o ya.
Şey dediği şey.
Yok şey arkadaki direğe diktik de bu kenarda duruyor bir tane.
Hı.
O çürüdü çıkarttık ya oradan.
O çürük.
O burada duruyor.
Onu da kestir.
Ha, onun kökü çürük.
Onu, onu kestirmek de bir yere lazım oldu diyorum direkt olarak buralarda bir yere
Şey abi, ama çürümüyor mu?
O kolay kolay çürümez.
Çürümez o kadar.
Hmm.
Senelerce burada duruyor da çürüyor mu? Çürümüyor.
Yok. Çürümüyor valla.
Şuradaki direğe de e, Fırat'la Burak e, dibini bulamadılar.
Onlar özel bir şey yapıyorlar.
Eştiler eştiler çıkartacaktık alacaktık ama
Ya o kadar dibi de var yani.
Hangi?
ağaç var ya burada.
Hadi ya.
Direkt direkt ha buradaki şey elektrik eski direk yok mu?
Çamın yanında çamın.
E tamam kesin dedim. Ben aldım alın.
Daha eskisi gibi elektrik kesintisi olmuyor değil mi?
Ha, kesip aldılar almaya da.
Bunu ne yapacağım?
Ee, şey o Emine, en fazla on dakika.
Hadi ya.
Ha, daha yok.
Önceden neydi?
Bağ, şey bağlayalım arabayla çekip indiririz aşağı.
Neyle?
Bahçeye sokamasın arabayı.
Yok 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 sakın sakın.
He, şey,
Arabanın üzerine şey yapar. Kaç metre direkt.
Hava çok güzel valla. Bahçeye çıkarız.
abi orası bahçe, o arkada bahçe.
Şey olunca.
Çık kafana göre gez. Evin etrafı komple bahçe.
Sen niye bahçeye külleri döküyorsun?
Ee, ben onun Tirebolu'ya gittiğimde kadın e, kömür e, tam bile yanmamış.
Ee, evet.
Bahçeye dökmüş, seriyor.
Ee?
Dedim ki abla bunlar dedim niye böyle e, buraya döktün dedim. Dedi ki bunların o kadar çok faydası var ki meyvelere, bahçedeki ekinlere,
Baba bak.
Neyin faydası var arkadaş?
ekinlere. Bilmiyorum ki, ben de bazen döküyorum işte.
Bak karı, sadece mantık olarak şunu düşün.
Belki karınca çıkmıyor, çıkmaz meyvelere, ağaçlara, meyve ağaçlarına.
Ya şimdi tamam da şimdi bu
Buraya taş at.
Kolay gelsin.
Hı hı.
Bunu onda kesemeyiz. Ya.
Bu biraz şey.
Al bunu al.
Kafama gelecek. <laughs> Kafama gelecekti. Evet, Almina da oradan bakıyor, arkadan el sallıyor. <laughs>
Hatice.
Baba söyle bana.
Yok abi bunlar lazım olacak mı ona? Onu soracağım da. Çocuklar.
Ha.
Çünkü daha bir şey şu an dikemedik ki. Bir şey dikemedik.
Dikemedin.
Bezelye dikseydim onlara lazım olacaktı. Dikemedik.
Dikecek mi anne?
Keselim mi onları?
He?
Bezelye?
Keselim mi onları?
Kes.
Şey, benim herkesinki dikildi ve çıktı. Şimdi bu saatten sonra dikilir mi bilmiyorum.
Ha. Anladım.
Tohum alsam belki gene denerim de.
Ben de istiyorum ya. Benim o balkona istiyorum biliyor musun? Küçük küçük. Vallahi böyle domatesli, biberli küçük küçük.
Ağaç çok ya, keserim, mangal yaparım, o sorun değil.
Ha.
Hı hı.
Yavaş yavaş.
<laughs> Kafama gelecek.
Ne yapayım? Kendi uçuyor.
Uçuyor. İntihar. Evet, ayağıma geldi. Olsun. <laughs> Sen oradan bana şey yapmaya çalışmıyorsun değil mi?
Hayır canım. Hayır.
Suikast. <laughs>
Kızım. Oradan bir su ver bana canım.
Hadi babana su ver anneciğim oradan. Sağ ol. Biraz daha uğraş, kafama gelebilir. Az daha uğraş. Yani kafamı yarabilirsin hayatım. Yoruldun değil mi?
Sence?
Bilemiyorum. Baba şey taşınacakmış. Kemre mi taşınacak?
Ben de dedim bunu da.
E taşıyalım ya.
Ta şeyden gelecekmiş. Ha şeyden oradan gelecek.
Nereden? Arabayla da yani şey, el arabasına konur. Yardım ederiz baba.
Dur kızım geliyorum. Bakayım.
Hadi.
O zaman bir gün, iki gün anca gider.
Tabii canım baba az şey. Evet, odunlar kesiliyor. Ben de yardım etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Bahçeyi bırakıp şimdi komşunun bahçesine gideceğiz.
Annesine kıyamadı, iki tane verdi. <laughs>
Hala kesimi onlar devam ediyorlar, odun kesmesine. Anne iki parça odun da verebilirsin. <laughs> Alabilirim yani. Sıkıntı yok.
Sen gelsin.
Ben yaparım. Taşırım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün yüzük değil.
Yüzümeyi yapacağım.
Yüzük değil mi?
Evet, yüzüme. Meraklı kızım benim. Saçlarını toplayalım tamam mı annem birazdan?
Aynen. Ay ben başörtü örtüsü severim. Köy evinde başörtüsü artık.
Gerek yok anne. He.
Anne, bir şey sorabilir miyim? Çok mantıklı bir soru olabilir.
Sor bakalım.
Şimdi biz bunu nasıl yapacağız?
Allah Allah. İnşallah
O kadar, o kadar şey doğru.
Doldurdun ki haklısın anne. O kadar şey doldurdun ki. Ben nasıl bir şeyim? Nasıl bir...
Her zaman gözüne yakmıyor.
O lastik.
Lastik işte o daha güzel yakıyormuş.
Bu lastik.
Küçük parça mı aldın?
Ha, küçük
Bu kağıt. Bu, bu kağıt. Korkuyorum.
Ben de küçük.
Hiç korkmuyor musun?
Daha şimdi odun atmayacağım anne içine.
Hani elin yanmasın.
Kapatayım kapağını.
Anne. Çok mantıklı bir yine soru.
Hı.
Sen bunu şimdi nasıl kapatacaksın?
Kapatırım.
Özüm patladı.
Daha sıcak elinizi yakmaz.
Ben kendim göz... Anne ben kendim göz...
Heh, yanıyor yanıyor. Evet.
Yazıyor.
Şu an lastik olduğu için yanıyor içinde. Onu düzeltiriz. Tamamdır. Evet, bunu da
Aman. Evet.
Gel beni de çek.
yaktık.
Bu
İnşallah yanar.
Emine.
işimizi de tamamladık o zaman.
Tamam.
Hadi öbürküne geçelim.
De ki annem bahçeden topla.
Evet, yine meraklı haline geldi özellikle.
<laughs> Evet. Arabayı yüzünü yaktık.
Şimdi yine söndüreceğiz.
Yok yine sönmesi. Kömür. Bayağı sıcak oldu. Şunlardan al.
Bayağı sıcak oldu cidden. Ama yani buralar biraz soğuk olduğu için tabii ısınmamız gerekiyor. Onun için bunları şurayı sakın kapatma anne.
Hı hı.
Yoksa bize sıcak böyle gelir.
Yok anneciğim, kapatmıyorum onu.